Supercalifragilisticexpialidocious. Turnelerde geçti. Güzel bir soru. Bu kadar düşündüğüme göre söylememişim demek ki. Hmm. <laughs> Beni abet güven ortamı. Tek bir kelime yeter bence. Güven. Güven her şeyden önemli. Ben eğlenceli bir ailede büyüdüm. Annem babam da oyuncu olduğu için biraz aslında standartların dışında bir ailede büyüdüm. Tabii bu konuda da şanslı sayıyorum kendimi. Resmin, müziğin, sanatın, e, kutlamanın, e, duygularının, e, bunu ifade etmenin özgür olduğu bir ailede büyüdüm. Şanslıyım o konuda. Hani e, bugün yaptığım mesleği çok besleyen bir ailede büyüdüm. Turnelerde geçti. <laughs> Kulis arkalarında geçti. Anne ve babamın repliklerini dinleyerek geçti. İşte benim yaşımdaki çocuklar ninni dinlerlerdi ama ben replik dinlerdim. <laughs> Var, bir erkek kardeşim var. Çok iyi, çok yakınız. Hatta şimdi birlikte çalışacağız bir işte de. <laughs> Ben daha yaramazdım. Çok erkek Fatma'ydım ben. Yani daha ağaçlara çıkardım, taş atardım, kavgaya girerdim. E, <laughs> Hatta şey cılız erkek çocuklarını, biraz uzun boyluydum, erken geliştim. Hani daha böyle cılız olan erkek çocuklarını mahallede ben korurdum. Onlar için çok dayak yemişliğim vardır. Ama seneler sonra e, karşıma iyilik olarak çıktı. E, zamanında dayak yemekten kurtardığım kişi sonradan patronum oldu bir işte. <laughs> Dolayısıyla sen bana zamanında iyilik yapmıştın diyerek büyük bir kıyak yaptı. <laughs> Hmm. Şu e, namaste işaretine teşekkür ederim işareti. E, bir de kalpli böyle gülen surat var. E, bir de sörf yapan, onu seviyorum. En son gittiğim tatil e, Washington. Tatil denilebilirse. <laughs> En son ülke dışı gittiğim yer Washington oldu. En son ne dinledim? Ya genelde şey, e, caz dinliyorum. Hani şarkı değil de böyle o playlist'te ne çalıyorsa o. Okuduğum kitap en son Hygge'yi okudum. Danimarka'ya gidecektim çünkü. E, bu Danimarka'nın hani daha sağlıklı ve keyifli ve mutlu yaşam sanatını anlatan bir kitap. En son e, eski bir film, siyah beyaz bir film, Papuşka. E, ilk Çingene şair kadının e, hayatı üzerine çekilmiş çok güzel, başarılı bir filmdi. Yanılmıyorsam Romanya ya da Polonya yapımı.
Hmm. Yani zor soru, bilemiyorum. Zor, zor soru yoktur bence. Hani insanların cevaplamak istemedikleri sorular vardır ama herhalde şey derdim, kendini bir kelimeyle anlat. Onurlu ol, hak yeme ee, ve gönüllere girmeyi öğren. Kalp kazan. Bu kadar düşündüğüme göre söylememişim demek ki. Özel, özgün müzik yapardık herhalde. <laughs> Sinemacı olduğumuz için ona göre yeni bir müzik yapardık. Mevcut bir şey değil de yeni bir şey olmasını tercih ederdim. Duvarıma hiç poster asmadım. <laughs> Ee, hayran oldum. Yani ben Meryl Streep hep oyuncu olarak çok beğenmişimdir. Ee, ama posterini asmadım. Ama oyuncu olarak çok beğenip takip ettiğim birisi oldu Meryl Streep hep. İyi bir kullanıcıyım. Ee, takip ediyorum. Dijital platformları çok severek kullanıyorum. E, hatta yurt dışındaki dijital platformlara üyeliğim de var. Dolayısıyla hani bu konuda bayağı e, meraklıyım. Güzel bir soru. Aslında hani bilmiyorum, düşünüyorum. Şu an yaşadığım dönemden gayet memnunum. Eminim diğer dönemlerde de büyük sıkıntılar vardı. Herkes kendi döneminde bir şey yaşadığı için hani nereye gitsem ya bir savaş vardı, ya bir pandemi vardı, ya bir işte isyan vardı. Hani tarih boyunca huzurlu bir dönem yok. <laughs> Ama Nostradamus'un bahsettiği altın çağ varsa bir gidelim görelim. <laughs> Yani nasıl bir şeymiş acaba? <laughs> Güzel. Kuklam vardı. Annemin seramik bir kuklası. Annemin gençliğinden kalan bir kukla. Onu böyle oynatmaktan çok keyif alıyordum.